Kız, masayı getirmediniz mi hala? Yemek hazır değil mi? Saat kaç?
Seyfettinlerin gelmesini bekliyoruz anne.
Ha. Bu ne yapıyor içeride? Becerebildin mi bari yemek filan?
Vallahi bayağı kırdı kendini yapacağım diye ama göreceğiz bakalım.
Hı?
Ama bir şeye benzemez onun yapacağı yemek.
Kız başında duraydınız ya. Her bir şeyleri ziyan zebil etmiştir bu müsrif gelin şimdi.
Evet, vallahi merak etmeyin. Hiçbir şey ziyan etmedim. <laughs> Parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Koskoca fesleğenin canını okudun ya kızım.
Ben onun o kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum. Neyse, Mumu mesaj çekti. Yola çıkmışlar. Yemek hazır. Hadi sofrayı kurun.
Ay, şşt, kız Nurcan nereye gidiyorsun ya? Yarım yamalak iş yapmak var mı? Sofrayı sen kuracaksın.
Allah Allah. Saçım yağ koktu. Püh, ben gidip duş alıyorum.
Aa, şuna bak.
Ay, saçım yağ koktu diyor. Başka ne kokacaktı? Ne var ki şimdi bunda?
Aman ne yapacağım? Bu böyle işte ya. Katranı kaynatsa olur mu şeker? Cinsine yandım, cinsine şeker.
Beni bakın. Kız bu fesleğeni niye ziyan etmiş? Ne zor varmış ki fesleğenle?
Yemeğe katmış.
Fesleğeni. Tövbeler olsun. Daha neler göreceğiz bakalım. Kız neye benzetti acaba bir yaptığı yemeği?
Ay niye benzetecek? Kendine benzetmiştir.
Aa!
Aman nene, ben demedim mi kendine benzetmiştir diye. Ay, şunu bari.
Hmm. Hmm.
Ellerinize sağlık. Yemekler çok lezzetli olmuş.
Ha, benim de pek hoşuma gitti vallahi. Hiçbir şeye benzetemiyordum emme. Tam dişime göre olmuş.
Makarna şahane şahane.
<laughs>
Vallahi yağ gibi kayıp gidiyor ha.
Ya Seyfo boğulacaksın ya. Sanki hayatında hiç makarna yemedin ha. Yavaş.
Vallahi böylesini hiç yemedim ha.
Ne oldu ki, niye kızdın ki şimdi? Eline sağlık demedim diye mi? Ya bir bitireydim de öyle diyeceydim ya. Allah Allah.
Yemekleri Nurcan kızım yaptı bu akşam.
He? Ne diyorsun ana ya? Şimdi mi söylenir bu? Anam! Allah! Seni kahretmeye.
Aman be abi. Aman bir telaş bir telaş.
Kızım ne koydun bu makarnaya? Reyhan mı koydun? Reyhan gibi kokuyor.
Fesleğen o baba. Sevdiğim fesleğen. Çok sevdiğim fesleğenini yiyorsun şu an.
Babacığım, fesleğenin sizin olduğunu bilmiyordum. Kusura bakmayın.